Fırat Anadolu Lisesi Bahar Şenliği düzenledi. Lise ilk mezunlarını vermenin heyecanını yaşıyor. Lise Müdürü Ahmet Fethi Kavak, Fırat Anadolu Lisesi'nin ilk mezunlarına hayatlarının geri kalan bölümünde başarılar diledi.
Bu eğitim öğretim yılını bize farklı kılan bir olay var bizim için. Çünkü Fırat Anadolu Lisesi olarak ilk mezunlarımızı veriyoruz biz. İlk olmak her zaman önemlidir ve değerlidir. Umarım on ikinci sınıf öğrencilerimiz, mezun olan öğrencilerimiz bu değerin farkına varır ve bundan sonraki hayatlarında da hep ilk olmayı başarırlar umarım. Biz Fırat Anadolu Lisesi olarak mezun olan öğrencilerimize hayat boyu mutluluklar diliyoruz.
Daha sonra Fırat Anadolu Lisesi'nin ilk mezunları gönüllerince eğlendiler.
Önüne gelene eğilip reverans, ben de karşılığı arif reverans.
Diken duvarlara ağlayamadım sevda.